Sıfırdan milyona. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz benim için gerçekten çok kıymetli. Bugün burada yalnızca para kazanmanın yollarından bahsetmeyeceğim. Bugün bir yolculuğu konuşacağız. Sıfırdan milyona giden o görünmez, dikenli ama bir o kadar da büyüleyici yolculuğu. Sessizlikten gelen ses. Hiç kimsesiz hissettin mi? Hiç sabahın 4'ünde, herkes uyurken tavanı izleyip ben ne yapıyorum diye kendine sorduğun oldu mu? İşte o an. Hayatın sana en yüksek sesle uyan dediği andır. İşte o sıfır noktasıdır. Sıfır. Ne paran vardır, ne bağlantın. Ne umut kalmıştır, ne plan. Ama bir şey vardır, sen. Sadece sen. Kimsenin bilmediği hayallerinle, kimsenin inanmadığı planlarınla sen varsın. Ve bu hikayede bu yeterli. Yolculuk başlar. Kimse bilmez. Kimse ilk adımlarını bilmez. Kimse gece aç kalıp sabah gülümseyerek işe gittiğini görmez. Kimse cebinde son 20 lirayla yaptığın yatırımdan haberdar olmaz. Ama sen bilirsin. Sen bu yolculukta sırtında taşıdığın yükün ne kadar ağır olduğunu bilirsin. Ve bir sabah uyanırsın. Kendine aynada bakarsın ve şöyle dersin: Ben bu yola başladım, durduramayacaklar. Düşüşler, sessiz fırtınalar. Tabii ki düşeceksin. Hatta öyle zamanlar olacak ki kalkmamak için bahane arayacaksın. Belki de bu hayal bana göre değil. Belki de herkes haklıydı. Ama orada farkına varacaksın. Kimse senin yerine o adımı atmayacak. Kimse senin yerine o hayalin peşinden koşmayacak. Çünkü bu senin hikayen. Sen yazarsan var. Dit, her gün bir adım. Bir gün bir şey olacak. Çok büyük bir şey değil. Belki sadece biri sana seninle gurur duyuyorum diyecek. Belki bir müşteriden gelen ilk 100 lira. İşte o an. O küçük kıvılcım bir ormana döner. İçinde yıllardır sakladığın ateşi harlar. Ve sen koşmaya başlarsın. Bugün kazanmazsın, yarın da değil. Ama her gün bir tuğla koyarsın. Her gün bir parça sen eklersin o inşaata. Ve bir sabah dönüp arkana bakarsın. Sıfır nerede biliyor musun? Gözükmüyor bile. Sonuç, milyonlar ne demek? Milyonlar ne biliyor musun? Sadece para değil. O milyonlar sabrın karşılığı, korkularını yenmenin ödülü.
Yalnız gecelerin, reddedilmelerin, küçümsenmelerin rövanşıdır. Sıfırdan milyona gitmek sadece rakam değildir. Bu bir karakter yolculuğudur. Bu bir dönüşümün, yeniden doğuşun, bir ispatın hikayesidir. Unutma, her şeyin yoksa, hayalin varsa sen zaten zenginsin. Ve o hayal bir gün gerçeğe dönüşür. Sadece pes etme. Ve bu kanal sadece başarıyı değil, yolculuğu anlatan bir kanal. Abone olmayı unutma. Çünkü bu hikayeyi birlikte yazıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve unutma, sen başlarsan evren seni izlemeye başlar.